Konu başlığımız Arduino dizi değişken tanımlama. Bugüne kadar Yuruyen Işık devresi yapmıştık. Bu Yuruyen Işık devresinde değişken tanımlamayı göstermiştik. Birden fazla led olduğunda birçok değişken tanımlamıştık. Şimdi çok sayıda değişken tanımlayacağımız zaman işlerimizi kolaylaştırmak, komutların yazımını kısaltmak için dizi değişken tanımlamayı sizlere göstereceğiz. Dizi değişken nedir? Kısaca sizlere bundan bahsedelim. Şimdi dizi değişkenler için şöyle bir bakalım. Aynı türden birden fazla veriyi çok sayıda değişken tanımlamadan tek bir değişken ile tanımlamak için kullanılırlar. Başka bir deyişle birden çok veriyi bir değişkenle hafızada tutabilirler. Diziler birden fazla bilgiyi ayrı ayrı hafızasında tutan değişken yapılarıdır. Diğer bir tanımla. Örnek vermek gerekirse daha önce biz Yuruyen Işık devresinde 9'dan 13'e kadar ayaklarımıza ledler bağlamıştık. Bu ledlerimizi tanımlayacak olursak burada diyelim ki bir veri türüyle belirteceğiz. Byte veri tipiyle belirttik. Orada her bir led için led 1, led 2, led 3, led 4 diye değişken isimleri yazmak zorunda kalmıştık. Burada ise bir kez led yazıp bir köşeli parantez açıp eşittir dedikten sonra led pinlerin yani Arduino pinlerimizin isimlerini sırasıyla yazmamız yeterli. Burada dizimiz boyut olarak 5 tane elemandan oluşmakta. Yani 5 elemanlı bir dizi tanımlamış olduk. Biz buradaki eleman sayısı ne kadar artırırsak dizi boyutumuz da o kadar artmakta. Şimdi biz bunu örneklerle sizlere gösterelim. Daha önceki örneğimizi öncelikle size açalım. Bunu görüldüğü üzere burada LED 1, LED 2, LED 3, LED 4, LED 5 diye tek tek değişkenler tanımlamıştık. Daha sonra bunları tek tek output yani çıkış olacağını belirtmiştik. Daha sonra da burada her bir LED'i tek tek komutlarını yazmıştık. Tabii ki size döngüyle bunu yapmayı göstermiştik, kısaltmayı göstermiştik. Fakat dizi değişken tanımlayarak göstermemiştik. Hem döngü kullanarak hem de dizi değişken kullanarak size bu programı tekrardan yazalım. Ben bunun için dosyadan yeni bir pencere açıyorum. Bu yeni penceremi bu kenara aldıktan sonra komut satırlarımı tekrardan yazacağım. Öncelikle şuradaki 5 adet değişkenimizi tek bir satırda dizi değişkenle tanımlayabiliriz. Bunu size gösterelim. Yine byte veri türünde, çünkü biz 5 tane ayak kullanacağız. Arduino'nun 13 tane ayağı var çıkış ayağı olarak. Bunun için byte veri türü bizim için yeterli. Integer kullananlar da var. Integer kullandığımız zaman her bir eleman bellekte 1 byte yerine 2 byte yer tutacaktır. 5 elemanlı bir dizi tanımladığımızda veya 5 elemanlı bir değişken tanımladığımızda 10 byte yer tutacaktır. Halbuki byte veri türüyle tanımlayacak olursak integer yerine bu birer byte'dan 5 elemanlı eğer bir dizi tanımlayacaksak 5 byte yer tutacaktır. Bunu size gösterelim.
Evet, let köşeli parantez açıyorum. Bu köşeli parantezimi açtıktan sonra eşittir. Yine küme parantezi açıyorum ve kapatıyorum noktalı virgülle. Biz değişkenlerimizi her zaman void setup bloğunun üst tarafında tanımlıyoruz. Ve bunu tanımladıktan sonra da elektronik devrem burada açık. Bunu size göstermek istiyorum. Elektronik devremde 9'dan 13'e kadar ledlerimizi bağlamışız. Ben bu 9'dan 13'e kadar olan Arduino pinlerine değişkenler ile isim vermek istiyorum. Yani bellekte bunları isimlendirmek istiyorum. 9, 10, 11, 12, 13 nolu ayaklarımın numaralarını buraya yazmam yeterli. 9, 10, 11, 12, 13 şeklinde yazdım. Şu anda dizi değişkenim 9, 10, 11, 12, 13 nolu pinleri tanımladık. Aslında şu şekilde oldu. LED değişkenimiz şu anda 5 elemandan oluşan, boyut olarak yani büyüklük olarak 5 elemanlı bir dizi oldu. Bu şekilde tanımladıktan sonra birinci indisindeki veri 9, ikinci indisindeki veri 10, üçüncü indisindeki veri 11, burada dördüncü indisindeki verimiz 12, beşinci indisindeki verimiz de 13. Aslında bu indisler bilgisayarda sayma sayıları sıfırdan başlar. Aslında sıfırıncı indisimiz 9, birinci indisimiz 10, ikinci indisimiz 11, üçüncü indisimiz 12 ve dördüncü indisimiz 13 olmak üzere toplam 5 adet aslında indisimiz var. Yani 5 tane elemanı var dizimizin. Dizimizi bu şekilde tamamladıktan sonra sıra geldi. Bu Arduino pinlerinin giriş mi olacağını, çıkış mı olacağını burada veya void setup bloğunda göstermek. Void setup bloğunda göstermek için hemen for döngüsü kullanacağım. Daha önce size for döngüsünü göstermiştik. For döngüsünü kullanmak için for dedikten sonra parantez açıyoruz, parantez kapatıyoruz ve onunla ilgili for bloğu oluşturuyoruz. For bloğu için bir küme parantezi açtım, enter'a bastım, bir küme parantezi kapattım. For ne işe yarıyordu? İçine yazacağımız komutları for döngüsü belirlediğimiz sayıda çalıştırıyor. Yani burada for döngüsünü 3 defa çalışacak şekilde ayarlarsak içindeki komutlar da 3 defa tekrarlanıyor. Bunu tabii ki biz burada kaç defa çalıştıracağız? Her bir pine output komutuyla çıkış olarak ayarlamak istiyorsak burada da 5 tane pinimiz, yani 5 tane ayağımız olduğuna göre for döngüsünde 5 defa çalışacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle for döngüsü içinde bir sayaç belirlememiz gerekiyor. Bunun için integer diyorum. Tam sayı veri tipinde. Bunu yazdıktan sonra sayacımızı sayaç şeklinde belirleyebilirsiniz. Sayaç dedim. Öncelikle sayaç verisini başlangıçta içini sıfırlıyorum. Noktalı virgül dedikten sonra sıra geldi bizim döngümüzün kaç defa çalışacağını ayarlamaya. Evet, bizim döngümüz 5 elemanlı olduğuna göre sayaç değeri Sıfırdan başlayarak, yani birden de başlatabiliriz. Fakat burada şöyle bir şey var. Buradaki indisleri saydıracağımız için 0. indiste 9, 1. indiste 10, 2. indiste 11, 3. indiste 12, 4. indiste ise 13 yer almak. Şimdi buna göre hareket edecek olursak sıfırdan başlatmak doğru olacaktır. Çünkü buradaki indisleri saydıracağız sıfırdan itibaren. Sıfırdan itibaren 4'e kadar 5 elemanlı bir dizi olduğu için 5 defa sayacımızın çalışmasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için sıfırdan itibaren sayacımızı çalıştıracağız. Sayacımız 0, 1, 2, 3, 4'e kadar saydıktan sonra 5 olduğunda dışarı çıkması gerekiyor. Yani 5'ten küçük olduğu sürece for döngümüz çalışsın istiyoruz. Bunu sayaç küçük eşit küçük 5 dedikten sonra kapattım. Eğer bunu şöyle de yapabilirsiniz. Küçük eşittir. Evet, küçük eşittir 4 yazarsanız 4'e eşit olduğu ve 4'ten küçük olduğu sürece çalışacak demektir. Bunun için 0 ile 4 arasında sayacaktır sayacımız. 0, 1, 2, 3, 4, 5 olduğunda ise döngümüz sona erecektir. Tabii ki for döngümüz her çalıştığında sayaç değerimizin de değerinin birer artmasını istiyoruz. Yoksa sayma işlemini gerçekleştirmeyecektir. 0, bir kere çalıştıktan sonra sayacımız 1 eklediğinde 1, bir daha 1 eklediğinde sayacımız 2, bir daha çalıştığında for döngümüz sayacımız 3, bir daha çalıştığında sayacımızın 4 olmasını sağlamak için sayaç değerini 1 artıran bir formül yazmamız gerekiyor buraya. Bunun için de sayaç artı artı formülü var. Bunu buraya yazdık. Bunu yazdıktan sonra sıra geldi pin mode komutunu kullanmaya. Pin mode komutuyla biz ne yapıyorduk? Arduino'nun ayaklarını giriş mi olacağını, çıkış mı olacağını ayarlıyorduk. Pin mode dedikten sonra burada şimdi sıra geldi LED değişkenini burada belirtmeye. Şimdi ben LED için şunu yazıyorum. LED köşeli parantez açtım. Köşeli parantez kapattım. LED bunu yazdıktan sonra virgül diyorum. Output dedim. Yani çıkış olarak ayarlayacağım. Ama hangi ayakları çıkış olarak ayarlayacağımı içinde belirtebilirsiniz. Şimdi bu belirtme işlemini de nasıl yapıyoruz? Tabii ki sayaçtaki değerleri burada her seferinde almasını sağlamamız gerekiyor. Bunun için de içine şunu yazıyorsunuz. Sayaç. Yani şurada tanımladığınız değişken aynısını buraya yazıyorsunuz. Bunu yazdığınız zaman her seferinde bu sayaç değeri önce 0 değeri ne alacak? Yani LED 0'daki 9 numaralı pine high bilgisi gönderecek. Daha sonra LED 1 indisindeki LED 1 indisinde hangi pinimiz var? 10. Oraya daha sonra bir high bilgisi gönderecek sonraki komutlarımızda. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra devam edelim. Şimdi burada birden fazla küme parantezi oluşmuş durumda. Bir tanesi fazla. Bunun bir tanesini ben siliyorum.
Evet. Bunu yaptıktan sonra şimdi bakın şurada ne kadar kısaldığını görebilirsiniz komutlarımızın. Bir bunu yazdık. Bir de burayı. Yani buradaki işlemleri kaç satırda? 1, 2, 3 satırda hallettik. Burada ise görüldüğü üzere 5 ve 10 satırlık bir kod satırı var. Bu şekilde komutlarımızı kısaltmış olduk. Hatta bu LED sayısını çok artırdığımızda buradaki tanımlama ve buradaki tanımlamalar ve buradaki kod satırları çok fazla olacaktır. Yani 10 defa burada 5'er defa arttığına göre yaklaşık 15 satır daha fazladan yazacağız anlamına gelir. Yani delay komutlarını katacak olursak toplam 20 satır daha fazladan yazacağız anlamına gelir. Peki ne yapacağız şimdi? Sıra geldi komut satırımızı yazmaya. Yani ledleri yakmak için gerekli komut satırımızı. Bunun için yine buradaki for döngüsünden faydalanacağız. Ben bu for döngüsünü tekrar buraya yazacağım. Aynı şekilde bu for döngüsü 0'dan başlayarak 4'e kadar sayıyor ve toplamda 5 defa çalışıyor. 0, 1, 2, 3, 4 toplam 5 kere çalışmış olacak. Onun için ben buradaki kod satırını bir kez daha buraya yazıyorum. Parantez açtım. Integer sayaç eşittir 0 dedikten sonra sayaç küçük eşittir 4 dedim. Noktalı virgül sayaç artı artı. Parantezi kapattım ve for döngüsünün küme parantezini açıyorum ve enter'a bastığımda Arduino IDE yazılımı, Arduino 1813 IDE yazılımı diğer küme parantezini benim için zaten kapattı hemen. Ben tekrardan yazmama gerek kalmadı. Yukarıda bunu tek ben yazmıştım fakat otomatik olarak oluşturduğu için iki kere bir parantez oluşmuştu. Burada gördüğünüz üzere bir daha yazmama gerek kalmadı. Şimdi sıra geldi. Sırasıyla her bir LED'e high bilgisi göndermek, low bilgisi göndermek. Öncelikle şunu yapacağız. High bilgisi göndermek için tabii ki biz dijital olarak yaz komutunu kullandık. Yani digital write. Parantez açtım, parantez kapattım, noktalı virgül. Peki hangilerine göndereceğiz? LED'lerimize. Şimdi LED diye tanımladığımız aslında pinlerimize 9, 10, 11. Bunu dizi değişkenine burada tanımlamıştık. Parantezimizi açtım. Kümeli parantezimizi. Kümeli parantezimizi sonra da kapattım. Ve içine de şunu yazıyorum. Sayaç. For döngüsü her çalıştığında burada sayaç değeri 0, 1 yani LED 0 indisindeki 9 nolu pin hemen high'a dönecek. Eğer biz buraya high yazarsak. Hemen high yazıyorum. High yazdım. Ve for döngüsü bir kere çalıştı sıfırdayken 0 indisindeki 9 nolu pine high bilgisi gönderildi. Hemen bir sonrakinde for döngüsü bir daha çalıştığında değeri 1 artacak. Sayacımız 0'dan 1'e yükselecek. 1'e yükseldiğinde high bilgisi bir daha daha gönderilip bir sonraki dediğimiz, yani 1'deki indisimizde 1 indisindeki pinimizle 10 numaralı ayak. 10 numaralı ayağa hemen bir high bilgisi gönderecek. Bu şekilde 5 defa çalıştığında en sonunda 4. indisteki bizim pinimiz 13 numaralı pinimiz. 13 numaralı pine de high bilgisi gönderilecek. Peki bu ne kadar süreyle gönderilecek? Bunun için de delay komutunu kullanacağız. Delay komutuyla ben işte 300 milisaniye belirledim. Daha sonra 300 milisaniye ledlerimizin her bir yandığında hemen sonrasında da sönmesi gerekiyor. Bunun için de yine digital write komutuyla low bilgisi göndereceğim. Evet, her bir LED'e low bilgisi göndermek için led sayaç isminde ki dizi değişkenimi yazıyorum içine. Yazdıktan sonra da low dedim ve parantezimi kapattım. Evet, şu anda program kodlarımız tamamlandı. Şu kadar çok uzun bir şekilde yazdığımız kod satırlarımız bu kadarla sona erdi. Şimdi derleme işlemini gerçekleştirelim. Kopyalıyorum Ctrl C tuşuna basarak ve Arduino'nun üzerine çift tıklayarak bunu içine yükleyeceğim. Daha önce yazdığımız program adresleri burada. Bunları tabii ki siliyoruz. Yeni kopyaladığımızı buraya yapıştırıyoruz ve OK dedikten sonra şimdi simülasyonumuzu bir çalıştıralım. Evet, simülasyonu çalıştırdığımda görüldüğü üzere yine aynı şekilde Yuruyen ışık devremiz çalışmakta. Evet, bu dersimizde sizlere çok uzun uzadıya yazılan bir Yuruyen ışık devresi programını ne kadar kısaltabileceğimizi, dizi değişken ve döngü kullanarak ne kadar kısaltabileceğimizi göstermiş olduk. Önümüzdeki derste bunu LED sayısını artırarak daha farklı bir şekilde size göstereceğiz.